Selamünaleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda soru cevap etkinliğimizi yapacağız inşallah. Ee, internet modem sıkıntılarım olmuştu. V D S L hatta geçtik ama modemim A D S L destekliyordu. Ee, böyle bir V D S L modem aldık. Bunu da tanıtırız inşallah. Böyle sıkıntılar çektiğim için video gecikti. Şimdi başlayalım. Barış Aydolmuş kardeşimiz demiş. Abi oyunları seviyor musun ve yaşadığın yerden memnun musun? Sorun bu. Yani sevdiğim oyunlar var, sevmediğim oyunlar var. Öyle diyeyim. Her oyunu sevmem yani. Onun dışında yaşadığın yerden memnun musun? Yani fena değil Allah'a şükür. Ama ileride farklı bir yerde de yaşayabilirim diye düşünüyorum. Hani fırsat olursa tabii. Eren Etik kardeşimiz sormuş. Kanalda yalnızca inceleme videolarım olacak yoksa ilerleyen dönemlerde farklı içeriklere yer verecek misiniz? Teşekkürler. Yani inceleme videosunun dışında farklı içerikler var zaten kanalımda. Yani az da olsa var yani. İşte Linux videoları, bir tane motivasyon videosu vardı. Yani böyle bakarsan görebilirsin. İlerleyen dönemlerde yani duruma göre belki farklı içerikler olabilir. Yine Eren Etik kardeşimiz sormuş. Kullandığınız bilgisayarın sistem özellikleri nelerdir? Ee, şöyle gösterelim. Lubuntu yirmi nokta on var. altmış dört bitlik. Ee, bakayım başka. Şuradan işlemcimiz Intel i beş otuz iki on M. Maksimum üç nokta on gigahertz'e çıkıyor diyor. dört çekirdek diyor ama iki fiziksel çekirdek var, iki de sanal. Ee, ekran kartım Nvidia'nın G T altı yüz otuz M modeli. Bu da diğer ekran kartımız. Ee, hafızamızda sekiz gigabayt RAM'im var. D D R üç olması lazım. Evet, D D R üç. Ee, onun dışında işte gözüküyor mu bilmiyorum. Piranha farem var. Piranha klavyem var. Piranha bir artı bir hoparlörüm var. Annex mikrofonlu kulaklığım var ama bunun mikrofonunu kullanıyorum sadece. Yani böyle laptop kullanıyorum Casper'ın. Buradan da görebilirsin Nirvana modelini. Ama eski bayağı tabi. Böyle yani. Kullandığım sistem özellikleri bu şekilde. beş yüz gigabayt bir hard diskim var. Yani böyle.
Ne kadar süredir boks yapıyorsunuz? Boks hiç yapmadım da şöyle bir spor yaptım. Wing Chun, Wing Chun diye okunuyor yani. Wing Chun yaptım yaklaşık bir buçuk yıl kadar. Yani bu Wing Chun'un biraz daha geliştirilmiş hali. Abi yeni video acil demiş. Selamlar, videolarınızı takip ediyorum. Güzel içerikler yayınlıyorsunuz. Türk oyuncu abi yeni video acil demiş. Atilla Özcan'ın sorusuna bakalım. Selamlar, videolarınızı takip ediyorum. Güzel içerikler paylaşıyorsunuz. Lakin gördüğüm kadarıyla izlenme sayılarınız çok yüksek değil. Tavsiyem videolarınızın içinde yazı kapak yazı olan kapak resmi ekleyin. Kullanıcılar videoları açmadan önce ilk olarak kapak resimlerine dikkat ederler. Bir de videolarınıza yeterli açıklama ve keyword girmeniz videolarınızı daha üst sıralara çıkarmanızı sağlayacaktır. Teşekkürler. Selamlar. YouTube neden başladın? Demiş Enes Özen abimiz. Kendisine teşekkür ediyorum. E, ricamı kırmadı, sorumu cevapladı. Soruya girelim. YouTube'a neden başladım? Ee, ben istemediğim bir üniversitenin bir bölümünü yazmıştım. İşte hala da o bölümdeyim. Şu an üçüncü yılım. Ee, hani buradan ilerleyip hem kendim için hem arkadaşlarım, hem başka hocalarım, komşularım vesaire için hani yükselip bir iş kurup onları da yanıma almak gibisinden düşüncelerim var. Hala da var yani. Hani mesela Enes abimiz de bunlardan birisi bence. Hani bir gün ilerlersek belki ne bileyim inceleme videosu olur. Belki bir sinema filmi olur. Bu da yanıma almak isteyeceğim insanlardan bir tanesi. Yani YouTube'dan umudumuz var yani inşallah. Olur. iki yıl oldu yani. üç yüz aboneye yaklaştık. Ya bir ara YouTube'un dibi diye bir hareket vardı. O hareket tekrar başlarsa hani bu videoyu gören büyük YouTube içerik üreticileri varsa onlara sesleniyorum. Yani YouTube'un dibi hareketini tekrar başlatmanızı rica ediyorum. My name is, my name is Turkish diye bir kullanıcı sormuş. Ve aleykümselam. Hacı hiç Linux'ta siyah ekran sorunu yaşadın mı? Bu Nvidia ekran kartı olanlarda açılışta siyah ekran sorunu oluyormuş. Driver'la ilgili mi acaba? Ben yaşadım da o yüzden soruyorum. Daha sonra çözemeyince Linux Mate'i sildim. Şimdi X F C kurdum. X F C E kurmuş. Tekrar o sorunu yaşamaktan çekindiği için açık kaynak olan ekran kartı driver'ı seçili ne yapmak gerekir? Nvidia driverlarını kurmak için hangi komut yazılır? Fazla komut bilmiyorum açıkçası.
Şimdi son sorumuz, evet. <clears throat> Siyah ekran sorunu yaşadım. Bu Nvidia ekran kartıma G T altı yüz otuz M'e overclock yapmayı denemiştim. Hem de iki kere denemiştim. Birisinde siyah ekran oldu, format attım. Öbüründe de gene siyah ekran oldu, gene format attım. Ama bu format atmadan da çözülebiliyormuş bildiğim kadarıyla. Ben bu açık kaynak sürücüyü tavsiye etmem. Onda pek fazla ayar yok. Ben sahipli sürücüyü kullanıyorum. Nereden kullandığımı da göstereyim. Evet, buradan sahipli sürücüyü seçtim. Nvidia Driver üç yüz doksan. Yani daha iyi bir ekran kartın vardır. Daha yüksek, atıyorum burada dört yüz otuz yazar. Belki bilmiyorum dört yüz elli mi yazar, dört yüz kırk mı yazar. Onu seçersin. Yani en yüksek sürümü seçmek lazım. Açık kaynak sürücü bu. Bu da üç yüz kırk nokta yüz sekiz diye bir sürüm. Bu da üç yüz doksan sürümü. Ben bunu kullanıyorum. Şöyle bir göster. Buraya yani bu yazılım kaynakları yerine girip sahipli driverlar mı? Yani Türkçe olmadığı için şu an diyemiyorum. Sahipli sürücüler miydi? Sürücü yöneticisi miydi? Öyle bir şeydi. Mutlaka bulursunuz diye tahmin ediyorum. Zaten bunlar hep Ubuntu'da var. Şöyle bir gösterelim. Ee, Nvidia X Server Settings diye. İşte buradan gücü falan ayarlıyorsunuz. Yani oyun oynayacağınız zaman bunu seçebilirsiniz. Buradan OpenCL Settings var. Buradan da High Performance ayarlayıp yüksek F P S alabilirsiniz. Bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum açıkçası ama seçili işte bende de. Burada da böyle ayarlar var. Bunları ben kapattım. F P S'i yükseltmek için. Yani öyle, ben bunu tavsiye ederim. Ama bilmiyorum siyah ekran sorunu neden yapıyor. Ee, forumlarda veya Linux'la ilgili YouTube'da içerik üreten kanallara sorabilirsiniz. Ee, sorularım Evet, sorularımız bitti. Az soru sormuşsunuz ama ne yapalım, bu kadarmış. Ee, şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. Bunu da ikinci yılımıza özel video. Soru cevap etkinliğimiz iyi oldu yani İnşallah. Ee, videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu paylaşırsanız da sevinirim. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.